Hoş geldiniz sevgili dostlar.
Bu video kesinlikle yepyeni bir videodur.
Bugün yine güzel bir içerikle karşınızdayım. GTA içeriği çekiyorum tekrardan. Son bir iki videoda GTA içeriğini çekmemiştim. Artık GTA içeriğine tekrardan geri dönüyoruz. Bu videoda neyi çekeceğim? GTA San Andreas'te en az bilinen 10 hile kodunu göstereceğim sizlere. Şimdi bu hile kodlarını bazılarınız bilebilir, bazılarınız bilmeyebilir. Gerçekten az bilinenleri de var içinde. Orta derecede bilinebilenleri de var. Yani o yüzden bilirseniz gidip de işte bu nasıl hile bilmem ne işte zaten bunu biliyordu şey diye beni suçlamayın. Çünkü ben burada gerçekten diğer hilelere göre, yaygın hilelere göre işte HESOYAM, AZAK mı, işte Uzun YMW gibi yaygın hilelere göre az bilinen hileleri gösteriyorum sizlere. 10 tane en az bilinen hileyi göstereceğim bu listede. Yani o yüzden ona göre bu videoyu izleyin derim. Şimdi videoyu geçmeden önce akşamları saat 10'da canlı yayınlarımız oluyor YouTube'dan, YouTube üzerinden, bu kanal üzerinden ve daha sonra oradan Twitch'e geçiyoruz. O yüzden YouTube kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun. Like'ları da atın. Like'larınızı, yorumlarınızı ve abonelik desteklerinizi bekliyorum sizlerden. Açıklama kısmındaki Instagram, Twitch ve Discord adreslerine de gelip takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Ekranı alalım. Hatta şöyle ben bir oyuna da geçeyim. Şöyle videoya da geçelim. Evet tamam. Şimdi oyun ekranındayız. Oyun ekranı size de geldi. Her şey yolunda. Başlayalım bakalım. Yalnız başlamadan önce şuradan bir notlarımı almam lazım. Notlarıma bakmam lazım. Tamam. İlk hilemizden başlayalım şöyle bir dışarı çıktıktan sonra. Biliyorsunuz GTA San Andreas'ın en çok bilinen hilelerinden biri Rocketman. Rocketman hilesi ne yapıyor? Size jetpack veriyor. Jetpack'te gidiyorsunuz, uçuyorsunuz, şey yapıyorsunuz işte. Bildiğimiz jetpack, zamanında az oynamadığımız, az kullanmadığımız jetpack, internet kafelerde abileri zorla işte abi bana roket hilesi yazsın abi dediğimiz hilenin kendisi. Bunun bir tane alternatif versiyonu daha var. İlla Rocketman yazmanıza gerek yok. Yazmanız gereken, bu arada altlara koyacağım hileleri. Nasıl yazıldığını altlardan görebilirsiniz. Editlerken ayarlayacağım onu. YGAA yani YGA yazıyorsunuz. İki tane A var sonunda. Evet, gördüğünüz gibi Rocketman hilesi de tamamen aynı. Alternatif olarak bunu da kullanabilirsiniz Rocketman yerine. Ama tabii ki ben bunu şahsen tercih etmem. Yani YGA yazmaktansa Rocketman yazmak daha kolay, daha mantıklı geliyor bana. Çünkü unutabilirsiniz. Lan sonunda kaç A vardı, başında işte ortasında kaç şey vardı falan gibi. Aklınızda Rocketman daha kolay kalabilir. Bu da böyle bir şey. İlk hilemiz buydu. Rocketman'in şeyi, YGA alternatifi. Tamamen aynı işlevi, olayı, hiçbir farkı yok. GTA San Andreas'ta bir tane popüler hilelerden biri de sınırsız mermi hilesiydi. Şu an onu unuttum ben, sınırsız mermi hilesi nasıl yazılıyordu diye. Orijinal versiyonu. Bunun bir tane alternatif versiyonu daha var. Bunu da pek kişi bilmiyor sanırım diğer hileye göre. Genelde çünkü diğerini yazıyorlar. İşte VMR mi öyle harfler vardı içinde. Bu da full clip diye yazılıyor. Yani bildiğimiz full clip.
Evet, bakın gördüğünüz gibi mermimiz artıyor. Chat aktif oldu diye hiçbir şekilde yazmıyor. Yani hile aktif oldu diye hiçbir şekilde yazmıyor. Full clip yazacaksınız sadece. Bakın gördüğünüz gibi silahımın mermisi hiç bitmiyor. Bu zaten şeymiş. Bu zaten şey oldu. Sınırsız gösteriyor. Bakın shotgun hiçbir şekilde mermisi azalmıyor. Şu an katliam çıkarmama rağmen falan filan. Yani full clip yazabilirsiniz. Bu da diğerine göre daha mantıklı bir şey. Niye daha mantıklı bir şey? Çünkü full clip zaten full şarjör demek. Yani çok daha akılda kalıcı, çok daha kolay bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Ben şahsen bunu tercih ediyorum. Ama tabii beni bilenleriniz biliyor. Ben pek hile kullanmayı sevmem San Andreas oynarken. Sadece bir de free roam yaparken, eğlencesine takılırken falan böyle kendi kendime arada hile yazarım. Geçelim sıradaki hileye. Peşime polis çaktığım için hemen kaydı save'i tekrardan açacağım. Sıradaki hilemizde polislerden şey olmayız. Aslında bunu şey yapmama gerek yoktu ya. Biraz saçmaladım orada. Zaten ama <laughs> ben niye konuşamıyorum bugün ya? Zaten aranma seviyesiyle alakalı bir şey yapacaktım. Bunu yapmama pek de bir gerek yoktu. Neyse, üçüncü hilemiz, buraya da notlarıma bakıyorum. O yüzden böyle uyuşturucu tacirlerini falan öldüreyim de sokaktaki elemanları öldüreyim. Peşimize polis takalım. İki yıldız olsun. Genelde Ayazakma'yı kullanırız polislerden kurtulmak için. Ayazakma yazınca özellikle karşı adaya geçmek için çok kullanırız bunu. Çünkü oyunun başında karşı adaya geçince biliyorsunuz aranma seviyeniz 4 yıldız mı ne oluyordu? Şimdi aslında hep yazarak aslında hep evet polislerden kurtulabiliyorsunuz. Ayazakma gibi ama tam olarak Ayazakma gibi değil. Hemen şöyle göstereyim. Eğer Ayazakma yazarsanız bir daha peşinize hiçbir şekilde polis gelmiyor oyunda hile aktif olduğu sürece. Ama bunu yazdığınız zaman bu aynı GTA Vice City ve GTA 3'teki GTA Vice City'deki işte şey gibi. Aslında hayır, tekrar yazalım. GTA Vice City'deki şey gibi. Leave Me Alone ve GTA 3'teki No Police Please hileleri gibi. Yani sadece aranma seviyenizi düşürüyor. Aranma seviyenizi siliyor. Tekrardan eğer suç işlerseniz peşinize polis takılabiliyor. Isaac gibi değil yani. Oo, bu arada chat elemanları da bakın bana yardım ediyor polis şey yaparak, polis çatışarak. İşte zamanla ne yapay zeka be. Harbiden çok etkileyici bir oyun. Ambulans görevlisi niye kürekli? What the fuck? Neyse abi biz hilelerimize dönelim. Yoksa bu oyunun manyak yapay zekasına kalırsak sabaha kadar bu video sürer. Sonraki hilemiz, önce bir araba alalım sonraki hilemiz için. Mesela şu araba iş görür. Şunu bir alalım. Aa, bizim manitanın da araba bak var bak şurada. Deniz miydi neydi onun? Değil mi? Deniz miydi? Öyle bir isim vardı. Malın tekiydi. Neyse. Gelelim Drive-By hilesine. Bu arada bu oyun benim kendi bitirdiğim %100 save dosyam. Bunun da videosunu çekeceğim. Kendi save dosyamı kullanmak isterseniz %100 bitmiş save dosyası. Bizzat benim bitirdiğim bir save dosyası. Hatta videosunu da çekmiştim %100 bitirince ne oluyor diye. Evet abi, kaydı tekrardan alıyorum. İkidir kayıt alıyorum. Alamadım. Tekrar başlatmak zorunda kaldım bu kısmı. Yanlış yazıyormuşum hileyi. İ değil de I de yazılması gerekiyormuş. O hileyi şimdi gösterelim. Sıradaki hilemiz drive-by hilesi. Biliyorsunuz GTA San Andreas'ta normal drive-by yapamıyorsunuz karakterlerin yaptığı gibi. Ancak yanınızdaki karakterler görev icabı scripted olarak yapabiliyor scriptlenince.
Normal biz böyle yapabiliyoruz drive-by ama hile yoluyla camdan sarkıp drive-by yapabiliyoruz. Önce herhangi bir arabaya biniyorsunuz. Daha sonra O, I, I, Q, D, M, W tuşlarına basacaksınız. Yani O, I, I, Q, D, M, W. Bakın gördüğünüz gibi nihayet drive-by yapabiliyoruz. Hatta karşımıza şansımıza balo üyeleri çıktı. Onları çok güzel bir şekilde tarayabiliyoruz. Arabayı da şöyle kullanabiliyoruz bir yandan güzel bir şekilde. Yani gayet hoş bir hile olmuş. Gayet hoş bir drive-by hilesi. Aynı yanımızdaki karakterler işte Ryder, Smoke, Sweet yanımızda atış ederdi ya drive-by görevlerinde. Aynı onlar gibi şu an atış edebiliyoruz istediğimiz yere, istediğimiz kişilere giderken. Ve araba gördüğünüz gibi mucize bir şekilde direksiyona dokunmadan gidebiliyor. Direksiyonu yönlendirmeden araba istediğimiz şekilde yön alabiliyor. Gerçekten büyük bir mucize bu. <laughs> Evet. Sıradaki hileye geçelim o zaman. Ben şuradan tekrardan bir dosyamı yükleyeyim. Save dosyamı yükleyeyim. Çünkü hilelerle içinden geçiyoruz oyunun. O yüzden bu videoda sık sık böyle save dosyamı yükleyeceğim. Şimdi sıradaki şeyimiz neymiş? Güzel arabalar. Oyunun başlarında Los Santos'ta ve oyunun sonlarında da bu kısımlarda Los Santos'un Vinewood kısımları dışında pek güzel arabalar gelmiyor. Böyle işte şey arabalar geliyor. Dandik arabalar geliyor. Peki güzel arabaları getirmenin bir yolu var mı? Hileler yoluyla var. Everyone is rich hilesi. Yani herkes zengin hilesi yazacaksınız. Everyone is rich. Evet, şimdi oldu. Hah, bakın gördüğünüz gibi direkt hileyi yazar yazmaz çita gelmeye başladı karşımıza. Bir de direkt çita geldi ha. He bak şeyler, meyler, turizmalar mı, işte benchler mi ne hepsi gelmeye başladı. Bakın full zengin arabaları var karşımızda. Bize direkt çitamıza bindik. Çita San Andreas'te Vice City'de olduğu kadar güzel bir araç değil. Infernus çok daha iyi ama yine de iş görür. Bu neymiş? Bu Infernus muydu ya? Bu hangisiydi? Infernus buydu galiba. GTA San Andreas'ın Infernus'unu hala karıştırıyorum da bazı arabalarla. Tamam, Infernus buydu, evet, doğru hatırlamışım. Bakın bu da gördüğünüz gibi GTA San Andreas'ın en hızlı arabası ve birçok GTA'daki en hızlı arabalardan biri olan Infernus aracı. Benim de GTA'daki favori aracım Infernus'tur. Kendisi bir Lamborghini şeyidir. Parodi denilmez de Lamborghini çakmasıdır. Lisans sorunlarından dolayı. Bu da böyle güzel bir hilemizdir. Zengin arabaları alıyoruz. Şimdi tekrardan save dosyasını yüklüyorum. Çünkü bu aktif edilen save'leri silmek zaman alıyor. Tekrar spamlanmaları gerekiyor falan araçların. Şöyle bir kaydımı kontrol ediyorum. Kayıtta da sorun yok. İyi. Sıradaki hilemiz Triad çetelerini spamlıyor. Sadece Triad çetelerini spamlamakla kalmıyor. Araçlar falan siyahlaşıyor. Yani ninja renginde oluyor her şey. Araç renkleri bilmemleri falan böyle simsiyah renkte oluyor. Triad arabaları ve Triad'ların kendileri spamlanıyor. Triad'lar biliyorsunuz Çin mafyaları. Ve Katana ile beraber geliyorlar. Katana ile beraber işte böyle nasıl desem katana <laughs> savaşları yapabilirsiniz yani. Garip şekilde. İşte Triad'lar spamlanıyor. Ninja tam Ne yaptım lan ben? What the fuck, ne oldu oyun? <laughs> Bu neydi lan? Evet abi, tekrardan ben geldim. Galiba ne olduğunu anladım. Az önce bilmiyorum, oyuna yüklediğim modlardan dolayı sanırım J tuşuna basınca en yakın arabalardan birine direkt spamlanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi adamların arabasına spamlanıyorum J tuşuna basınca. Bu nasıl oluyor ben de bilmiyorum, anlamadım. Ama yüklediğim modlardan dolayı herhalde böyle. Neyse, şimdi ben bu hileyi göstermek için size yakınlardan bir araba alayım. Arabanın içinde aktifleştireyim hileyi. Çünkü J tuşuna ne zaman basarsam oyunda bir şey oluyor abi. Ninja Town. Ha. Evet, hile etkinleştirildi. Dediğim gibi Triad'leri spamlıyor. Katana'mız oluyor. Triad araçları bilmem neleri geliyor işte. Araçlar siyahlaşıyor falan. Birazdan spawn olmaya başlarlar. Zaten direkt katanayı da verdi oyun bize. Dur bakalım nerede Triad'ler? Oyun beni göt etme, hadi gel şu Triad'ler bir gelsin. Hah bakın. Burada bir tanesi var. Arkada bir tanesi geliyor. Motorla geliyorlar. Şeyle geliyorlar. Araçla da gelecekler biraz daha beklerse. Bakın. Hah bak, hepsinde katana var bu arada. Bu katanadan dolayı Ninja Town demişler bu hileye. Böyle katana savaşları yapabiliyoruz isterseniz. Bu da eğlenceli bir oyun aslında. Canınız sıkıldığı zaman böyle katanayla doğrayabilirsiniz. Kılıç savaşları yapabilirsiniz falan filan. Bakın gayet <laughs> güzel bir şekilde doğruyoruz abi birbirimize. Bu da böyle bir hile. Şimdi ben... Aa bakın bakın. Yayalar da aynı şekilde. Bakın bizim elemanlar da Triad elemanları birbirine girdi. Tabi bizim elemanların pek şansı yok silahları olmadığı için. Vallahi doğrarlar bunları. Ambulanslar falan da siyah oluyor. Her şey böyle simsiyah oluyor. Bu da böyle bir hile. Şimdi gelelim bir sonraki hileye geçelim. Biraz dağıldı muhabbetler çünkü saçma sapan şeyler oldu oyunda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Toparlamaya çalışacağım şimdi videoyu. Bu da böyleydi. Böyle bir hilemizdi. Sıradaki hilemiz de birazcık değişik bir Rockstar'ın mizah şeyini gösteriyor yine. Elvis Presley hilesi, biliyorsunuz Las Venturas'ta sürekli Elvis Presley çakması modeller spawnlıyor. Elvis'e göndermesi işte Rockstar'ın Elvis easter egg'lerinden biri. Gizem easter egg daha doğrusu. Easter egg yani. O Elvis hilelerinden biri. Ancak bu hileyi yazarak Elvis'i buralarda da spawnlayabiliyorsunuz. Bu da nasılmış? Blue Su De Shoes diye yazılıyor. Blue E S E D E S H O E S diye yani. Blue Su De Shoes. Evet, hileyi etkinleştirdik. Birazdan Elvis modellerini görmeye başlarız. Şöyle bakalım. Bu da böyle Elvis modeli. Yani çok bir boka yaradığından değil de işte öyle bir hile yani <laughs> kendisi. Elvis modelleri falan spawn oluyor. Bakalım nerede? Hah bakın ilk şuradan gelmeye başladı. Normalde Los Santos'ta bu Elvis modelini bulamazsınız. Sonra şu an şurada var bir tane beyazlısı var falan. Böyle Elvis tipli çakma Elvis'ler şehirde gözükmeye başlıyor bu hileyle birlikte. Bu da böyle bir hile. Şimdi sıradaki hileye geçelim bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, bu arada unutmadan bir diğer hilemize geçelim. Biliyorsunuz GTA San Andreas'ın son görevlerinde böyle isyan başlıyordu polislere karşı. Tenpenny işte serbest bırakıldıktan sonra, tüm suçlamaların indirilmesinden sonra, suçsuz gözükmesinden sonra yeterli delil bulunmadığı için serbest bırakılıyordu ve halk isyana başlıyordu polislere karşı. Hatta 92 Los Angeles isyanından alıntılanmış bir şeydi bu. 92'deki Los Santos isyanı. İşte millet birbirine televizyonları alıyordu, fırlatıyordu, polislere ateş ediyorlardı, öldürüyorlardı. Şehirde tam bir kaos, isyan hakimdi. İşte onun hilesini yazabilirsiniz oyunda. Bu da az bilinen hilelerden biri diğerlerine göre. Bunun da kodu State of Emergency, yani State of Emergency diye yazılıyor. O da şöyle State of Emergency diye hileyi yazıyoruz. Biraz sonra bakın arabalardan dumanlar çıkmaya başladı. Bakın binalardan dumanlar çıkmaya başladı. Birazdan millet birbirine girecek, silahlanacak. Aha da bizim elemanlar başladı bile. Şimdi diğer elemanların birbirine girdiğini göreceksiniz. Şöyle birazcık hatta şehirde ilerleyelim, görelim bakalım. İşte polislere falan ateş edecekler, şey yapacaklar. Böyle fena olaylar olacak. Bakalım şu ablamız şey yapacak mı, bir şeyler yapacak mı? Ha bakın araçlar birden patlıyor. İsyan hakim, şey hakim. Ondan sonra bakayım. Ha polislerin, bakın polislerin araçları patlatıyorlar. Bu adam arabadan çıkıyor, iniyor falan. Herkes kaçıyor birbirinden. Herkes birbirine karşı isyanda. Ha bakın televizyonları falan götürüyorlar. Yine oyunda olduğu gibi televizyonlar şeyler. Yani şu an şehri oyunun son görevlerinde olduğu gibi yaptık. Herkes isyan halinde, herkes birbirine girmiş durumda. İşte polisler polislere sıkıyorlar, şey yapıyorlar falan. Herkes birbirine giriyor. Bakın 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 polise saldırıyor ablacığımız, hanım ablamız. Böyle bir durum söz konusu. Böyle şekilde bu hilede State of Emergency hilesiyle de şehre kaos ve isyana sürükleyebilirsiniz. Oyunun son görevlerinde olduğu gibi. Bu da 10 hile koduydu. Bunu da göstereyim dedim atlamadan. Bu da 10 hileden biriydi az bilinen. Evet sevgili arkadaşlar, sıradaki hilemize geçelim demiştik. Sıradaki hilemiz de bize Vortex aracını veriyor. Vortex aracını bilmeyenler için o Cilok oyunun son görevlerinde o Cilok kovalarken hem karada hem suda giden bir araç vardı ya. Aslında bu araç havada da gidiyor. Belirli bir yerden, rampadan, yüksek bir yerden kendinizi uçurursanız arabada, şey, araba diyorum. Havada da sabit kalmaya devam ediyor. Havada da uçuyor gidiyor. Yani hem havada hem suda hem de karada giden tek araç GTA San Andreas 2. Onun da hilesi neymiş? K, G, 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 D, K, P. K, G, G. Evet, bende yine araca şey olarak binme modu varmış. G tuşuna basınca bakın araca şey olarak biniyorum. K, G, evet. K tuşuna basınca pardon. K, G, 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 D, K, P'ymiş. Hemen şimdi yazalım. K, G, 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 D, K, P. Heh, tamamdır. Vortex'imiz geldi. Bendeki şeyler, yemin ediyorum bendeki modlar akıl alır gibi değil ya. Birbirinden saçma modlar var. Hileleri yazarken bir komedi oluyor. O yüzden araçta aktifleştirdim hileyi. Çünkü ne zaman K tuşuna bassam araca şey olarak biniyor. Aracın iki yan koltuğuna biniyor. Yani şey olarak biniyor araca.
Yolcu olarak biniyor, şoför olarak değil de. Öyle. Şimdi gidelim. Yakınlarda bir su var mı? En yakın nerede su vardı ya? Benim kafa gitti. Ha, şuradan sahile doğru yol alalım. Gidelim bakalım. Hemen önümüzde sahil var zaten. Sevil sahiline doğru gidelim. Orada tekrardan böyle bir aracı suya sokalım, görelim bilmeyenler için. Gerçi Vortex aracını birçoğunuz biliyordur. Garip bir kontrolü vardır Vortex aracının. Güzel, hoş bir araç. Hatta OG Loc'u biliyorsunuz. Bu görevde Vortex'e kovalıyorduk. Mad Dog geliyordu, şey geliyordu falan. Bindiğimiz araçlardan biri Vortex'ti, buydu. Hem karada hem suda gidiyorduk bu araçla beraber. Orada tanıtıyordu bu aracı oyun bize. Heh, bakın şeyde de gidiyor. Havada da gidiyor ama oradan çok yüksek bir yer bulmam lazım. Havada şeyi aktifleştirmek için. Onunla şimdi uğraşamam. Onunla uğraşırsam zaten video iyice uzar. Evet şimdi. Ha, bu grafitileri de tamamlayınca böyle oluyor işte. Güzel oluyor. <laughs> Şimdi sıradaki hilemiz Max Payne gibi zamanı yavaşlatma hilesi. Böyle bullet time'a geçiyor gibi oluruz Max Payne'de. Zamanı yavaşlatma hilesi. Slow motion hilesi yani. O da nasıl yazılıyormuş? Bu da son hilemiz artık. 10. hilemiz. Leo AAY diye yazılıyormuş. Leo AAY. Bir dakika. Leo AAY. I tuşuyla yazılıyor. İ değil pardon. San Andreas'e şeyleri abi, hileleri I tuşuna değil I tuşuyla aktifleştireceksiniz klavyedeki. Türkçe klavyede öyle bir problem oluyor. Türkçe klavyede hem I hem I tuşu ayrı ayrı olduğu için şey yapacaksınız. I tuşuna basacaksınız. I tuşuna basmayacaksınız hileleri yazarken. Ben hala o hatayı yapıyorum arada. I tuşuna basıyorsunuz. Y değil, tekrardan hatırlatalım. Eğer videoda I yerine I dediysem hilelerde kusura bakmayın. I tuşlarıdır onlar. Zaten doğrularını yazacağım sizlere. Evet bakın gördüğünüz gibi zaman yavaşlamış durumda. Bu da böyle bir hilemizdi sevgili dostlarım. GTA San Andreas'te en az bilinen 10 hileyi sizlerle paylaştım.
Coşar kes. Oyunların en iyisi bizde. Güncel haberler her daim. Bağlan bize, kaçış yok. Coşar kes. Oyunların en iyisi bizde. Güncel haberler her daim. Bağlan bize, kaçış yok.